Aslında bir Rus şirketi ile işbirliğine gitmiş, ama diğer taraf, sözde bu işbirliğinden başkalarının haberdar olmayacağını söylemişti. Açıkça görülüyor ki, böylesine yorgun ve bitkin olmasına rağmen, o liderlerinin gözünde hiçbir şey sayılıyor. Laura'nın ticari sırları sızdırmasını önlemek için, onu doğrudan aforoz ediyorlardı. Bunun manası ise, London Diamond House ile iş yapmak isteyen hiç kimse onu işe almayacaktı. Bu gerçekten mide bulandıran bir durumdu. Laura temizlikçi adama döndü, sen, görünüşe göre çok akıllı birisine benziyorsun, hadi planından bahset dedi. Yaşlı adam hemen ona depodaki elmaslara duyduğu ilgiyi ve planın neredeyse kusursuz olduğunu söyledi. Bu şirkette tam 15 yıl çalışmıştı, sadece her köşeye aşina olmakla kalmamış, aynı zamanda zamanlamayı da mükemmelleştirmişti. İşe rutin bir şekilde gideceğiz. Her gece 9'da kapı kapanıyor, şirket kapıları kilitleyecek. Bu da tam 10 saat boyunca, binanın içinde veya dışında kimsenin olmayacağı anlamına gelir. Kasanın bulunduğu alt katta ise sadece iki koruma var. İçeri girip çıkmanın tek yolu bir asansör. Genellikle, bu yaşlı adam, her gece 4. kattan temizliğe başlardı. Bu süre zarfında neredeyse tek başına çalışır, saat başı birisi onu kontrole gelirdi. Bunun dışında ne olduğu kimsenin umurunda olmazdı.
I mean, in theory, I could take off all my clothes and walk around naked.
Ancak kasa şifre olmadan açılamaz ve şifreler her hafta değiştirilirdi. Şifre sadece başkanda bulunurdu. Yaşlı adam bundan bir yıl önce rastgele, başkanın şifreyi odasında sakladığını hatırladı. Ama şimdi saklanan yer sabit değildi, daha önce şifreyi görmüş olmasına rağmen, korkmuş hareket edememişti. Ama emekliliğine birkaç ay kalmış, eğer şimdi harekete geçmezse bu fırsatı bir ömür boyu yakalayamayacaktı. Laura'nın görevi gelecek haftaki akşam yemeği partisinde, güncel şifreyi bulmak için başkanın çalışma odasına gizlice girmekti. Yaşlı adam konuştuktan sonra termosu çıkardı, bu termosu elmasla doldurunca hemen oradan ayrılacağına söz verdi. Şirket bu küçük kaybı fark etmeyecek ve herkes en az 1 milyonluk elmas alacaktı.